Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Roblox'ta şey Ragdoll Engine Experimental diye bir oyun. Hadi başlayalım. Anam. Ana çocuğa yazık. Ana. Robot lan onun. Gel bir. Lan gel bir şey diyeceğim. Gel lan gel gel gel. Gel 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 gel. Darda kaçıyor benden. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gel dedi, ben de geldim. Wow! Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız um, yüz like atın. Bak çok şey istemiyorum harbiden. yüz like. Öldü benim adam bu arada. Abiler yüz like atmazsanız korona oluyormuşsunuz diyorlar. Vallahi. Bak ne dedi karakter. Lan gitmeyin lan. Lan oğlum. Hadi bakayım. Gidemedim ki ya. Benim karakter öldü. Ölmemiş. Tüh, keşke gitseydim. Aga diyor. Ne haber dedim, bir de soru işareti koydum. Arkadaşlar buradan böyle zıplayabilir miyim? Benim adam mal gibi aşağı atladı. Ay. Oy. Ah. La oğlum adamma yazık ya. Harbiden adamma yazık. Bir de pelerini var. on dört yazıyor. on dördüncü yıl pelerini arkadaşlar. Ama biz on beşinci yıldayız. Roblox'un. Abo. Benim kafam gitti adamın. Bakın arkadaşlar bu sizin için. Bu size gelsin. Hop karşıdan karşıya atladım. Adam çok kötü durdu benim adam. Arkadaşlar bu arada saat bir olunca abimi çağıracağım. Onlara belki video çekeriz. Hoppa. Ne yapayım neyim? Hop. Adama bak. Hoppa. Adama yazık oldu. Aa ben de düştüm. Öldüm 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 ölüyorum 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 ölüyorum. Kont.
Şu adama şey yapmam lazım arkadaşlar. Karşıdaki isteği. Çünkü çok güzel elbisesi var. Benim yan hesabımda da oynamamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Yani. Yan hesabım Robux'lu. Benim adam yine öldü. Hoppa. Ana. Şuna bak. Abicim çekilir misin? Abi biz haritanın dışına mı geldik? Reset çekmemi istiyorsanız da like atın. Ya reset değil de şu denizden intihar edeyim ya ben. Tabii geçiş varsa hadi bakalım. Wow! Ana! Gittik la. Arkadaşlar yüzümü görmek istiyorsanız on bin abone gelsin. on bin abone at. Sizin için ses de çıkarıyorum. Normalde ses çıkarmayı sevmeyen bir insanım. Biz arkadaşlar TikTok'ta böyle elinizin çizgileri aynı oluyorsa nadir bir çocuksunuz. Yani ikisi de böyle elinizi iki iki elinizi böyle birbirine yapıştırın. Aynı çizgiler varsa şey böyle birleşen aynı çizgi varsa normal nadir bir insan, ama öyle çizgiler aynı değilse na, ay normal insansınız. Kafam karıştı. Bunlar burada ne yapıyor ya? Halay çekiyoruz gençler. Ablacım beni itme tamam mı la? Ezan yazınca bu arada arkadaşlar ben Hoppa Gam Gam Style yapıyorum. Sadece bu modda. Ezanca. Aa. Iy, kız kafama vuruyor ya. Bak kafama vurma kardeşim. Bak alkış yapıyor ya, ben yapamıyorum. Adam inşallah vardı. Ya yok. Edanca dedi. Hoppa gam gam ters yapmıyor.
Edance yazdım. Hop. Yüzümü kızın eline sokuyorum şu an. Çok saçma bir şey. Hop. A. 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 Aa, oturdular oraya. Nasıl oturdun? Bana da gösterseniz abiler. Abiler abiler. Aa, beni birisi itti. Şunu kapa bu arada. Hiç sevmiyorum onu. Aa, adamın sesi çok kötü çıktı. Kışla abo. Woo! Oradan düşersem bu arada ölebilirim. Ölebilirim demiştim. dört saniye bekletiyor. Çok saçma ya. Hızlı gitmek için arkadaşlar bilerek şunu açıyorum. Yani gidince direkt kapatacağım. Allahu Ekber. Direkt geldim bakın. Gördünüz mü? Bakın böyle arkadaşlar geçersem, ah, adamın kemikleri küt küt kut küt aldı ya. Küt kut küt kut küt kut küt kut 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 küt. Çok saçma bir ses çıkarıyorum. Kut küt kut küt kut küt kut küt. Oh ay ay. Arkadaşlar bu arada Adopt Me videosunu da çekmemi istiyorsanız doksan like, yüz doksan bir like gerekiyor. Adama bak. Kızı uçuramadı ki. G G Game over. Hop hop. Game over. Lalim kim game over dedi la. Üzerimde dolaşmayın yoksa kasılım oldu. Az kalsın kız yerine beni atıyordu adama bak. Lan! Allahu Ekber. Esselam. Hop ablacığım sen bana niye vurdun? Oy. Ayağıma hiç bakmayın. Bu ne lan kız gibi?
Pro G G yazıyor. Hmm. Ablacığım seni takip ediyoruz. Daima ablacığımızı takip ay ay işte takip ediyoruz diyemedim lan. Aa! Kafaya bak. Nasıl döndü o? Aa, küçücük oldun. Ne lan, şimdi seni döveceğiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Döveceğiz seni lan. Oh oh. Ablacığım ben bir şey demedim. Lan o ne biçim bir kafa? Gel lan buraya, tavşan kafa. Ay abla. Ay çok kötü yere denk geldik. Lan ne eziyorsunuz beni? Ezmeyin lan. Aa, üzerime gidiyorlar. Hop. Ah öldüm öldüm. Oh çok rahat. Hayat geç. Abla sen benim nereme ellemeye çalışıyorsun? Tövbe tövbe. Lan bu nasıl bir hareket oldu ya? Ben bir yere bakıyorum ablacığım. Lan üzerime kızın ayaklarını öpüyor diyorum. Diyor ya. Ayaklarımı öpüyorum diyor ya. Kız şu an. Kızın ayağını öpüyor. Lan ne yapıyorsun, bu kız çıldırmış ya. Bu kızın olduğu yere ben... Aa! Öldüm. Öldüm. Yüzde yüz öldüm. Yüzde yüz doksan dokuz bin yüz doksan dokuz öldüm yani. Çok fena salladım. Böyle mi kalınır lan? Beynin kırılacak. Hop. Puh. Lan bu ne biçim bir poz? Anam anam. Anam anam. Anam. Öldüm öldüm. Lan bu ne biçim bir poz ya. Arkadaşlar videoyu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.